Miyiz?
Evet. Nerede kediler?
Kedilerin yanına gidiyoruz. Evet. Ama dikkatli olun. Kediler kucağımıza mı alacağız? Ha?
Almak istiyor musun?
Evet.
Hani nerede kediler? Çağırın.
Az önce şuradaydılar.
Pisi pisi yapın. Gelirler belki.
Anne biz bu yoldan gitmeyelim. Şu yoldan gidelim.
Neredesiniz diye.
Kediler neredesiniz? Kediler neredesiniz?
Nerede kediler?
Kediler. Kediler. Ya anne kedi nerede kediler?
Bilmiyorum oğlum.
Ben bir tane kalbim.
Sen kalp misin?
Ben bir kere kalbim.
Ama elektrik olabilir. Hayır hayır gelin yeter.
Ben kalbim. Ben de anne nereden gideceğiz?
Kediler yok.
Hani kediler nerede?
Kediler. Bizden
Bakın bir tanesi orada.
Ya anne nerede? Söyle yerlerini.
Bilmiyorum annem ben.
Ay. Gel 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 gel. Otobüsü değil. Nerede ya? Arabanın altına girdi.
Kediler kayboldu.
Hepsi. Bu kedilerin hepsi yanına gidecekti.
Arabanın altında.
Evet.
Aa, bak karşımızda.
Hani?
Bak karşımızda Bedriye teyze.
Çok uzak orası. Dur.
Ay Saruhan arabanın altında. Ah. Dur ben de geliyorum. Bak şuradalar.
Dur, Saruhan bir şey buldu. Saruhan bir şey buldu. Gelin.
Geliyorum.
Aa! Kedi aldık.
Çok tatlı için.
Gel bırak istemiyor bırak. Bırak annem.
Bir tane ben de alabilir miyim?
Hayır Saruhan istemiyor. Annem bak zorlama seni.
Bana.
Hayır Saruhan istemiyor.
Ya anne.
Zarar verir sana bak. Aşıları da yok.
Anne peki. Peki anne. Ha, bir sürü kedi. Şurada bir tane var.
Bak. Oğlum hepsi gitti. Yok.
Bak burada.
Bak orada da var.
Bak sana doğru geliyor sarı. Kokunu almış senin.
Bak istemezse bırak olur mu?
Ben istemem.
Gitti.
Ben de içerim.
Evet yürüyüş parkından geçelim hadi.
Burada mı? Aa burada bak. Ben burayı biliyorum. Burada park vardı değil mi?
Evet. Sol taraf sol.
Ne bu?
Hayır hayır aşağıya inmeyelim.
Anne.
Yolumuz uzar.
Anne lütfen.
Sen alsana bir. Allah. Bak ben sana ne dedim? Yapma işte. Ben şimdi.
Gel Seyithan sen de.
Aa dizi. Dizi aşağı gitti.
Gitti.
Herkes oraya aşağı gitmiş. Anne. Anne ben Gerçekten mi?
Diyorduk. Evet.
Anne bu ya aşağı iner mi?
Biz önce burada oturuyorduk değil mi Seyithan? Bak orada bir kedi daha var.
Anne bu ya aşağı iner mi? Kovalamayın. Evet. Çok tatlı. Evet çok tatlı. Aa fare yakalamış.
Yok annem, yaprak o.
Fare. Fare o.
Yok annem.
Herhalde anne burası. Anne kedilerin mekanı herhalde bura.
Evet bence de.
Çünkü yerlerden kedi çıkıyor değil mi? Allah.
Diye.
Pisi pisi. Pisi pisi. Nerede? Pisi pisi. Pisi.
Başka kedi kalmadı.
Hadi. Tamam da burada mekanı. Anne burası kedilerin mekanı ya.
Tamam ama biz geçtik.
Lütfen.
Bir aşağıya inin, diğer taraftan geri çıkalım hadi.
Anne lütfen. Bak aşağıda oyun oynuyorum ha. Herkes inmiş lütfen.
Geç olur annem, aşağısı çok kalabalık.
Ama olsun. Lütfen parkta oynayacağım.
Biz başka zaman
Lütfen.
biraz daha yalvarın hadi.
Lütfen. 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 Lütfen.
Bugün çok kalabalık. Başka zaman gelelim.
Anne.
Lütfen ama bak.
Anne.
Gel başka yere gidelim. Gelin.
Anne.
Belki orada daha güzel bir park vardır. Gidip bakalım hadi. Hadi.